Elazığ Belediyesi tarafından yapımına başlanılan Hilalkent Sosyal Hizmet Binası'nda sona gelindi.
Elazığ Belediyesi ekipleri Yapı Kontrol Müdürlüğü'nün kontrolünde Hilalkent Mahallesi Semt Pazarı yerinde yeniden inşa ettiği sosyal hizmet binasının inşaat çalışmalarının sonuna geldi. Mevcut haliyle işlevselliğini yitiren ve zamanla kullanılamaz duruma gelen Hilalkent Semt Pazar yerini yeniden dizayn ederek daha donanımlı bir sosyal alan durumuna getiren Elazığ Belediyesi, yeni hizmet binasını Kasım ayı içerisinde hizmete sunacak. yediden yetmişe her yaştan vatandaşın faydalanabileceği Hilalkent Sosyal Hizmet Binası bünyesinde üç adet derslik, spor salonu, bay bayan taziye evi, okuma evi, kafeterya ve elli beş metrekare alana sahip beş adet dükkan ve sosyal donatılar yer alıyor.